Bu kadar çektiğim videonun arasından izleyen, abone olan birileri yok. Hemen izleyin ya. O kadar çektiğim videoyu neden izlemiyorsunuz? Bu arada zaman geçiyor. Hemen hemen videoya geçmeliyim. Merhaba sevgili donlar arkadaşlarım. Bugün sizlere efsane video çekeceğim. Bugün şans blokları çekeceğim. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar cumanız mübarek olsun diyelim. Allah bütün dualarınızı, namazlarınızı kabul etsin diyelim ve hemen şöyle şöyle bloğu attım. Neyse, kırmaya başlayalım. İlk önce normal şanslardan kıracağım. Sonra da şanssızlardan kıracağım. İksirler çıktı. İlk önce şanslı atayım. Bu ne? Şanssız. Şanslı atayım. Harbi kastı. Bu arada arkadaşlar ben OpenGL güncellemesini çözemedim. Neden OpenGL güncelleyemedim diyorum. Hemen şöyle atalım. Tavşan. Kası kasıyor kasıyor zekalı. Tavşan. Atım geldi. Hop. Hemen şöyle kırmaya başlayalım. Linda, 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 bir sürü Linda. Ben anlamadım buradan bir şey. Çiçek çıktı. Boyalar. Ne işime yarar ki boyalar? Kılıçlar çıktı. Bir tane baltalarım elime. Hop. Kitap. Pasta. Sandık. İçinde bir sürü de online memorileri varmış. Üzgünüm. Galiba bu senin sorunun. Şanslı kılıç çıktı. Bunun dayanıklı bin düşürdüm galiba. Koyuncum sana bir deneyelim. Oo, bir vurdum. Bir vurdum.
Oha. Neyse hemen şöyle devam. Acıttı. <laughs> Lapis Blue. Tabi bunu komut bloğuyla yazıyorlar. Komut bloğuyla yazması çok değişik. Ender sandığı. Ah, ne işime yarar ki? Altın. İksirler çıktı. Bay Domuzcum.
Efendim abi.
Sana deneyebilir miyim?
Hayır. Ben zehirlendi.
Bu da sana yavaşlık olsun. Neyse. Hemen devam. Bu ne? Bu neydi? Ay. Arkadaşlar bence şunu komut böyle yazıyorlar. Zırh askısını işte böyle böyle boyutta böyle böyle yazı, hologram yazı. Ay sen ne kadar ponçiksin ya, ne kadar ponçiksin. Zırh askımıza şöyle kılıcımızı verelim. Shift'e basarak yaptım. Benim bir suçum değil. Yanlışlıkla koydum. Şunları koyalım. Kitaplar da bize lazım değil. Kitapları da koyalım. Hemen devam edelim. Altın elmalar çıktı. Güzel. Yay çıktı. Bu ne? Şans logosu gibi bir şey. on dört, on dört F P S. üç nokta üç nokta sıfır OpenGL sürümü. Bu ne ya? Sanki bin dokuz yüz doksan modellik ekran kartı sürüsü yükledi. Ben böyle yapacağın işini.
Ve ben böyle yapacağınız şansını. Zümrüt. Olta çıktı. Kahramanın balıkçılık oltası diyor. Hero'nun balıkçılık oltası. Ne çıktı işte? Efsane ganimet. Ultra Legendary. Ben böyle şansın kıçmıştı. Yandı. T N T çıktı. Kılıç çıktı. Güzel. Ultra Efso bir şeyler çıktı. Çıkartabildik sonunda. Şöyle zümrütler değil de kılıç burada kalsın. Demirleri atalım. Elmas bize lazım olabilir. Zırhlar değil de zırhlar, pardon dilim sürçtü. Şey kalsın gitsin. Ee, saman balyasını at gitsin. Altı normal altın elmayı at gitsin. Ee, baltayı kazmaya at gitsin. Kılıcı at gitsin. Başka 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 şalteri at gitsin. Bu kadar. Ben bu kadar şey yapamam. İnek. Merhaba.
Sana da merhaba Donsuz abi. Benim çikolatalı sütüm var.
Yok kardeşim. Şans bloğu açayım yeter. Spam yumurtaları. Bu ne? Lanet olsun. Su. Gök mavisi. Zümrüt. Hop. Lay diye lay diye. Puh. Kaç? Bir F P S oldu. Arkadaş bu ne? Kasıntı, böyle bir kasıntı görmedim. Lan ben böyle bir creeper'ın. Kaç abi. Kötü şans getirdim evime. <laughs> Hayır hayır hayır. Böyle bir şey olamaz. Ciddi böyle bir şey olamaz. Kurtlarım. Hadi yiyin. Şu creeper'a saldıralım. K- Creeper şurada.
Creeper çok güçlü. Lan patlıyor. La patlayın. Heh. Geberdi gitti. Ne çıktı? Koyun, inek, zombi at, disk disk. Yahni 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 yahni, ince ince gözü, kötü iksir, anında hasar, yahni yahni zombi etleri, müzik kutusu, yay, zaten bende var. At gitsin. Ne oldu lan? Görünmez blok spamladı. Kahraman köylü. Amca buradan kahramanın en güzel kılıçlarını ver. Hero Sport ananı. Ben böyle bir şans görmedim. Oo, slime evi. Woohoo! Şans güzel arkadaşlar. Böyle bir şansı kim sevmez ki. Kı ananı. Gel böyle. Boom. Çok kolaydı. Has. Var ya cadının böyle kill çekeceğim olacak bitecek ya. Böyle bir şey görmedim hayatımda. Önce şeyleri açayım. Şanssızları. Evet. Şanssızları açayım. Önce şanssızları açarım. Hay ben senin.
Güzel. Kızıltaş deneyleri. Kılıç. Slime evi. Böyle bir texture görmedim hayatımda. Evet, böyle bir videoydu. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.